Ya Hitler savaşı kazansaydı dünya ne olurdu? İşte yaklaşık doksan yıl önce bir yazar bunu hayal etti ve romanlaştırdı. bin dokuz yüz otuz yedide Marie Constantin adıyla, takma adıyla bir kitap çıkardı. Kitabın ismi Swastika Geceleri, yani Gamalı Haç Geceleri. Bu yazarın gerçek ismi ise bin dokuz yüz seksenlerden sonra ortaya çıktı. Yazarın ismi Katharine Burdekin. Feminist distopyanın öncülerinden bir kadın bu yazar. Üstelik bu kitap Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördünden ve Margaret Atwood'un Damızlık Kızın Öyküsü'nden çok daha önceleri yazılmış bir kitap. Ama maalesef onların gölgesinde kalmış tam bir başyapıt. Konusuna gelirsek roman bizi yedi yüz yıl sonrasına götürüyor. Hitler savaşı kazanmış, dünyaya hakim olmuş ve yedi yüz yıl sonra dünya bambaşka bir hale bürünmüş. İkiye bölünmüş. Bir tarafta Nazi İmparatorluğu var, dünyanın bir tarafında da Japonya ele geçirmiş. Ama bu iki imparatorluk da otoriter, diktatöryel bir yönetimle yönetiliyor. En önemli unsur ise Nazi Almanya'sına bakıyoruz biz tabii ki. Nazi yönetiminde kadınlar değersizleştirilmiş, kadınların değeri indirgenmiş. Kadınlar sadece üreme aracı. Tarih değiştirilmiş, hafıza silinmiş, yeni bir tarih yazılmış ve Hitler yedi yüz yıl sonrasında artık bir insan olmaktan çıkmış ve tanrısallaştırılmış. Bir mit haline gelmiş. Sorgulanamayan bir mit figürü. Kitabın kahramanı bu çarpıtılmış düzeni, tarihi sorgulayan ve Hitler'in gerçekten tanrı değil insan olduğuna dair elinde belgeler bulunan bir karakter.
Burdekin'in romanı sadece bir distopya değil, totalitarizmin doğasını anlatıyor bize. Şu üç maddeyi sunuyor aslında bize. Birincisi, tarih manipüle edildiğinde hakikat kaybolur. İkincisi, ideolojiler din haline, inanç haline getirdiğinde artık sorgulama ortadan kalkar ve kör bir inanca dönüşür ideolojiler. Ve üçüncüsü, en önemlisi, bir toplumda kadınlar susturulduğunda, yok sayıldığında aslında toplumun yarısı susturulmuş ve ortadan kalkmış olur. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördünde, yani yıllar sonra yazılan bin dokuz yüz seksen dörtte geçmişi kontrol eden geleceği de kontrol eder mesajı vardır. Ama bundan yıllar önce Katharine Burdekin bu kitapta Swastika Gecelerinde bunu çok net bir şekilde ortaya koymuştu. Kitaptaki en önemli konu bana göre de kadınların değersizleştirilmesi ve sadece bir çocuk doğurma aracı olarak görülmesi. Katharine Burdekin'in bu kitabı yazdığı dönemlerde siyaset ve politika gibi ciddi konularda kadınları ciddiye alınmıyordu. Yazdığı eserler çok fazla ciddiye alınmıyordu ve maalesef ki Katharine Burdekin o yüzden bu kitabı takma isimle, bir lakapla, bir erkek ismiyle yazdı. Ne kadar acıdır ki aradan yaklaşık doksan yüz sene geçmesine rağmen dünyada ve maalesef ki benim ülkemde çok fazla değişen bir şey olmadı kadın hakları yönünden. Günümüze baktığımızda bu kitap bize ne söylüyor? Hala maalesef ki günümüzde liderlerin putlaştırıldığı, mit figürleri haline getirildiği dünyalar yaşıyoruz. Ayrıca sosyal medya sayesinde manipülasyonun arttığı, medyanın çarpıtıldığı, tarihin bambaşka, hakikatin dışında çıkıp yazıldığı dönemler yaşıyoruz. Ve maalesef ki kadın hakları dünyada hala istenilen seviyede değil. Aslında Swastika Geceleri bize şunu söylüyor. Tarihi kim yazıyor? Gerçekleri kim çarpıtıyor?